Hey, ya, hey, ya. Check, check. Fabrika değil, fabrika. Gençliğin lider gelmesi hiç kiri. Yaptığın asalar önemli değil. Renk adarlar sıkıntı değil. 2004 model Aventur var dostlar. Yalan ben tarantular. Gözler yalan ben doğrusuyla. Üstler kalsın yalnız korayla abilen susturabilen İşler dümenden olmasa dönmez Neden hiçbiriniz yolunda görmem Sordum kendine beş kere çok yordu Beni bu keşkeler neden Sordum mu kendine hiç medel ödenmeden yazılmaz deftere ya, bir ara kırdı kafayı Bölten ama geçti yine kestirmelerden Sen geçeceksin ki keza ilerden Amentu büyüktür abilerden Yap bir güzelliği yapma tantana Abiler gider oldu bakkala Önümden çıktılar bir kaftara Sizler ki kik sanki kaplama canı nerededer Açılsın artık nerededer Bir sokak seni sen ama güç bizi darbeler Sokaklar ve de caddeler Doğaladıklarımı reddeder Maddeler ve de kahveler Kişiliğine göre fark eder O ziyade Gençliğim gider gelmez hiç geri Yaptığın hatalar <static> önemli değil Renk atarlar sıkıntı değil Hani teksas orijinal gado Yaşantı harbi marjinal kepo Çoktan soydun derlerdi kuro Hala kırağım acıta var Hani harbi, düşmez babalar Dillerden evelerden büyük, dillerden abiler büyük Abilerden düşürüz bir ara inşallah Abi de çek bir ara maşallah Kalmaz yardım bak babana denk bir de, inşallah Yaptım tatbikat, atın taliban Kardeşler akar vücut barikat Genk Bay yok dostlar tarikat Geliyoruz piyasa doldu galiba Neredeler kanal neredeler